Şuraları sadece şurayı gösterdim.
Şu açıdan gösterdiği zaman çok net görünüyor bak. Şu açıdan.
Bu ne ya? Bunlar ne? Evin odasındayız abi. Ananı avradım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu?
Bilmiyorum. Tövbesi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa.
Oğlum bak sana dedim, bak sesler geliyor.
Şu kollarıma bak ya.
Bak ben şoktayım. Kapı koluma çarptı benim.
Bana biri vurdu. Bana bak biz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu el izi mi bu? Ne bu?
Aynen. Ama küçücük bir şey bu. Baksana benim elime bak, bir tut ışığı. Bak şimdi mesela. Benim elime bak, o ize bak. Hani kıyaslasınlar diye diyorum.
Küçük. Sen şu küçük ışığı aç.
Bu ufak ışığı bana.
Sen bunu al.
Hı.
Allah Allah.
Burada da oynayan güzel bir şey izler.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bakalım gel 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 gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu?
Bak burada da aynı izler var.
Biraz uzaktan tut. O geniş açıda olanını açsana. Heh.
Gördün mü? Gel şu açıdan gel. Hı.
Çek bir elini. Evet. Bak arkadaşlar. Bir şeyin
Bak yine hani ölçüm yapsınlar diye kendi elimi koyacağım önüne.
çok net gözüküyor. Başka camlarda var mı?
Var. Ne oğlum burada? Hepsi mi burada? Şuraya bak. Anahtar var burada. Bir şuna bakayım bir de ona.
Bas.
Benimki açık. Sen kapat.
Aa!
Oo. Ne, bunu, ne yazıyordu onu şey yap bir. Furkan dışarı ses geliyor.
Ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu la ilahe illa. Bismillahirrahmanirrahim.
Bilinmeyene hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir vaka araştırmasıyla sizlerle olacağız. Ee, dışarı bir kamera, sabit kamera yerleştireceğiz. İçeri de aynı şekilde yerleştirebiliriz. Çaydanlık ve e, şeyler var.
O Bismillahirrahmanirrahim.
Bu. Gitsene oraya doğru.
Bismillahirrahmanirrahim.
Git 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 git.
Yok yürüyünce de sallanıyor da. Midem bulandı ya.
Lan!
Bismillahirrahmanirrahim.
Sana doğru git. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum çok korktum ha. Hiç bu kadar korkmamıştım ben. Burası harbiden ürkütücü ya.
Çok ışığın almadığı yerlerde gece görüşünü aç istiyorsan. Kalbim nasıl atıyor ya? Oğlum zifiri karanlık burası.
Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan bunlar ne? Oğlum biz hiçbir yere gitmedik ki.
Ama tabii bize iki, iki kişi olarak da gözükebilirler yani.
O ayakkabı olayı çok ilginç. O ayakkabı olayı da çok ilginç.
Çok da ola. Ben iki kişi olduğunu zannetmiyorum. Burada çok vardır. Bismillahirrahmanirrahim.
Sandalye yok orada.
Lan!
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur şeyleri alalım. Tamam. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar buranın hikayesi
Geri gel abi biraz.
şöyle mi çekiyor?
Aynen. Gece
Şimdi buranın hikayesi e, burada üç kişi.
Yani lan boğazımda kaldı.
Onu buraya ben bir şey geldi gördüm. Bir şey. Kamerayı o tarafa doğru çeviriyorum. Bir, içeri bir şey mi geldi?
Vallahi ben anlayamadım da bir, bir parçalar sanki.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle bana bir şeyler geçiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bilinmeyene hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda e, çok efsanevi bir yerdeyiz. Hemen söylemek istiyorum. Ha, dediğim gibi arkadaşlar mezardan e, kalkan ölüler, biraz bir tanesini anlattım biraz önce. E, şimdi burada külleri görünce bana anlatılanlar tekrardan aklıma geldi. Oğlum çok değişik. Şu an kalbim var ya böyle yüz kırk falan çarpıyor saniyede.
Sesler geliyor ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu?
Kapı kapandı. Ver bak ver. Işığı tut sen arkaya. Kapı biraz önce kendi kendine kapandı. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ters öt. Lan!
Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl bir kapanma o? İyi de bu nasıl oluyor ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Burada Hristiyan cin olamaz ki.
Bilmiyorum. Da çektim mi çekmedim mi?
Ya Hristiyan cinin ya da burada gayrimüslim.
Yalnız çekemedim galiba.
Evet arkadaşlar, şu anda Afaret köyüne on yedinci bin abonemize özel bir video çekmek için tek başına geldim.
Abi bilemiyorum.
Evet arkadaşlar, Fatih ile beraber gelmiş olduğumuz Afarit adlı videomuzda beraber geldiğimiz evdeyim. Çıktım, kamerayı sabitledim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Benim boyum bir yetmiş yedi. Lan Bismillahirrahmanirrahim. Lan! Anda. Yani görüyorsunuz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ah! Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, şimdi bu bahsetmiş olduğumuz eve giriş yapacağız ve bu bir ilk. Yine her zamanki gibi ışığı kendime tutayım.
Ve kapı kilitli. Şöyle göstereyim. Açılma ihtimali yok.
Yok, kapı açılmıyor.
Örümcek ağları zaten kaplamış. Şimdi buradan ben de içeri gireceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar eğer burada paranormal bir vakayla karşılaşırsak ee, canlı canlı izlemiş olacaksınız. Tabii karşılaşmama ihtimalimiz de var. Şu an yayında mı bilemiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Nereye gittin?
Sesi duyuyor musunuz?
Şimdi buradan bir başlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sandalyeye baksana, tam yolumuzun üzerinde. Şimdi burası hakkında anlatılanları aklına geldikçe insanın geriliyor tabii. Baksana ses geliyor şuradan.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika bir dakika. Bismillah, gitme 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 dur. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok korktum lan. Bismillahirrahmanirrahim.
Rahim. Bu ne ya?
O ne lan?
Çok ışığı yaklaştırma.
O ne öyle?
Bilmiyorum, bir iskelet ama bir hayvanın. Dur dur, kırma, bozma. Bu ne, gelincik mi bu? Ne bu ya? Tırnağı mırnağı var.
Gelinciye benziyor. Sincap.
Sincap bu kadar büyük olmaz.
Olmaz. Gelincik olabilir. Ama kafatası falan kediye köpeğe benzemiyor.
Gelincik bu kadar ufak olmaz. Fare bokları var bir sürü. Fare olamaz bu. Bu kadar büyük fare olmaz.
Bunu fareler yemiş, o yüzden kullanıyorlar bence.
Tutunmaya da yer yok. Sen nasıl çıkacaksın burayı?
Sen nasıl çıktın? Öyle.
Ver. Tamam ver kamerayı.
Sen yalnız oraya basma, tam kırılacak yerde duruyorsun sen ha.
Yok seni tutacağım ya. Bu sağlam.
Çekil çekil, ben çıkarım. Sen beni bırak, ben çıkarım. Sadece ışık tut bana. Işık tut bana.
Bunlar ne be, kafama değip duruyor.
Bak ayna var burada.
Ayda. Aa bak kaya. Kaya gözüküyor.
Evet, kayanın arkasındaki
Bana bak. Yalnız şurada bir kapı vardı ya.
Evet, şurada.
Aşağıdaki kapıyı diyorum. Kapı mı bu? Yandaki gözüken yer. Kapı var herhalde burada bir yerde.
Kapatma.
Dışta kapı var değil mi? Temin dedim ya sana, dıştan yukarı kapı vardı ama şurası herhalde.
Pencere olabilir.
Yani. Lan sandalye oynadı.
Şuradaki bak rafı. Yok onun sandalyesi.
Vallahi sandalye oynadı.
Saçmalama oğlum. Bak. Bağkur ödemesi ortak olmak istiyor. Şimdi valiye çıkmış. O hangi asırdan kalıyor mektup? Mektup ne zaman yazılıyor en son?
Benim arkamda bir şeyler mi var ya? Değiyor. Silkelesene, pislik mi var?
Örümcek ağı olmuş. Bak şu düğüm düğüm olan şeylere baktın mı? Bir baksana oradaki şeylere. Ben açtım ya onu. O şeylere bir baksana. Gördün mü? Bir şey yok ama onların içine galiba.
Çorap hafıza.
Lan perde oynadı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Perde mi oynadı bana mı öyle geldi?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor lan?
Bismillah. Dur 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 gitme gitme gitme. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey mi attın sen? Ne oldu?
Saçmalama, ben olduğum yerde duruyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Buraya gel, benim yanıma gelsene. Benim yanıma gel.
Pencere mi kapandı? Ne oldu?
Pencere kapandı.
Aynen pencere kapandı. Ben görmedim ne olduğunu. Bir taş geldi, bir şey geldi sanıyorum.
Ben gördüm.
Bismillah. Oh! Ah! Tut şunu. Ayağım, parmağıma bir şey.
Var mı bir şey?
Ah!
Tahta kırıldı işte, benim korktuğum da buydu işte.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu? Allahu Ekber.
Ver kamerayı, kapı açılmıyor. Kamerayı ver.
Kapı kapalı mıydı dışarıda? Kapatmadık ki kapıyı.
Kapı kapalı değil. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Açın!
Bu ne?
Bir şey için kullanılıyor. Burada oda mı var? Şurayı da bir çek istersen. Ne burası? Bak aşağıdan çek.
Odunluk mu burası ya?
Yok burada bir şey yok.
Neyse yukarı çıkalım.
Çıkalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur dur çık yukarı çık çık yukarı çık.
Lan ne yapıyor? Çık bu hayvan yapamaz onu ya.
Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Gel gel gel. Gitme. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Küplere bak, küp küp. Gel gel.
Yuh.
Senin arkandan geliyor ses.
Benim arkamdan gelme, yukarıdan geldi.
Bunun içinde bir şey var mı acaba?
Hoş. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum bu kapıyı niye böyle oluyor ya?
Tamam dur gitme ya. Gitme, dışarıda gidiyoruz da yine aynı şey.
Bir dakika ya, ben çok gerildim şu anda, dur.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Basma oraya. Oraya basma.
Gel buraya gel.
Fotoğrafa benziyor da.
Her yerde bir şeyler var. Buraya gitme bence, çürük burası çürük.
Yok orası çürük.
Şurup mu bunlar? Tarak leş gibi.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Dur bekle.
Aha. Bu ne? Ben tutuyorum ışık.
İkinci devre.
Işığı çek. Bismillahirrahmanirrahim.
Köpek oluyor. Gel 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 gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur dur gitme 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 gitme. Gitme. Allah'ım ya Rabbim.
Masa devrildi.
Masa devrilmedi.
Yalnız masanın devrilme.
Ters düz oldu.
Abi ben bu köyden çok fena korktum. Tuvalet orası.
Tuvalete hiç girmeyelim. Bir üst kat daha var.
Bu araba merdiveni yok.
Evet, şu anda kamerada gözüküyor bin dokuz yüz kırk dört yapımı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, daha önce de buralara gelmiştik zaten. Ben yine bir kolaçan etme amaçlı göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Rüzgardan kapandı. Rüzgar var arkadaşlar. Evet, buraya zaten daha önce de gelmiştik. Dediğimiz gibi şantiyeler falan var. O yüzden Bismillahirrahmanirrahim. Çok tırsıyorum şu anda ya. Evet, bu o olayın olduğu kapıydı arkadaşlar. Şu anda tırsıyorum da arkama da bakamıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, görüyorsunuz. Kapıyı açık tutmaya çalışıyorum da. Evet, yerde de bir toprağa benzer kırmızı bir şeyler var arkadaşlar. Bunların ne olduğunu anlayamadım. Herhalde bu ağaçların ya da çam ağaçları falan var. Çok yakın okula. Onlarla ilgili e, şeyler falan olabilir. Evet. Oo! Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, şu anda e, okulun içindeyim. Her zamanki gibi yine bu, bu yer çok tuhaf bir yer zaten. Hani anlatamam. O bakımdan çok acayip tırsıyorum şu anda. Burada vakit geçireceğim. Bismillah! Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar buradan uzaklaşıyorum ben. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Dilim tutuldu. Arkadaşlar kapatıyorum. Buradan uzaklaşayım. Hocanın evine doğru gideceğim. Hocanın evine doğru gideceğim. Eve doğru gittiğim zaman çekimlere tekrar devam edeceğim. Buradan uzaklaşmak istiyorum artık. Çok kötü tırsıyorum burada. Evet, hocanın evine geldim. Şimdi ilk dikkatimi çeken şu oldu. Fark ettiyseniz bu yukarıdaydı. Şuradaydı. Buraya nasıl geldi bilmiyorum ya. Birisi bunu aldı buraya koydu ya da bir şeyler aldı bunu. Ona benzer şeyler arkadaşlar, şu demir olanlar. Çantayla montu yine yukarıda duruyor. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah!
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anda gideceğimiz köyün e, girişine geldik. Köyün okulundan çekimleri yapmaya başlayacağız. Şu anda havanın kararmasını bekliyoruz. Şu an saat beş buçuk. Saat beş buçuk. Havanın kararmasını burada bekleyeceğiz. Bu okulun içinde. İp yapısı kapı. Yerler yıkılmış.
Evet.
Kat kat gözüküyor. Yani burası müdür odası falanmış belki de.
Bu ne lan? Yukarıda Arapça yazılar yazıyor sanki.
Bir şeyler var ama ne var?
Garip garip sesler geliyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan! Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu öyle ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Dur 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 dur.
Çektin mi?
Çektim.
Çok hızlı gidiyorsun.
Arapça yazılar var.
Evet, şeyler var. Bu arada cami
Kilitli mi?
gitti. Gel. Üst kata çıkılıyor. Kilimler falan var. Çekiyor mu içerisine?
Evet.
Ne var içeride?
Cami tertemiz duruyor.
Camide.
İçeri tertemiz duruyor. Bir şey yok burada. Evet arkadaşlar, durduruyorum şimdi. Başka bir eve geldiğimizde tekrardan devam.
Hocanın evi. Yani olay burada oluyor. Burada öldürüyorlar. Bir şey var sandım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kamera kara girdi ya, bir şey olur mu? Buhar oldu. Neyse elim doldu. Ah.
Dur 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 dur. Arkadaşlar şu anda çıktık buradan. Ee, Furkan en son kaçarken düştü.
Ellerim mahvoldu arkadaşlar. Kamerayı da düşürdük kara.
Gördüğünüz gibi en sonunda e, acayip olaylar yaşadık. Özellikle hocanın evinde ve okulda, değil mi? Okuldaki olaydı.
Okulda çok gergin olaylar yaşadık. Şu anda eksi on dört derece arkadaşlar.